Herkese selam arkadaşlar, ben Emre. Bugün Kotlin'de Destructuring Declarations konusunu işleyeceğiz. Destructuring Declarations nedir? Aslında aynı anda birden çok variable'ı e, oluşturma biçimi diyebiliriz. Hemen buna bir örnekle başlayalım. Pair, pair bildiğiniz gibi bir generic data class'tır. İki tane e, tip alır. Ben hemen basit bir tane oluşturdum. Birincisi string, ikincisi boolean olmak üzere. Ve bunun bir tane nesnesini oluşturdum. E, first'üne adımı verdim. İşte second'ına da true dedim. Bunu da ben şöyle kullanmak istiyorum. Daha çok e, daha sık kullanılan bir yapı şöyle oluyor. İşte name bir diyelim buna. Gidiyoruz, pair'in first'ünü alıyoruz. Buna da isadmin bir diyeceğim ve bunun da second'ını alacağım. Normalde böyle kullanımları çok sık görürüz. Bunları hemen println ile bastıralım. Name bir ve isadmin, şuna da bir diyelim tekrardan, isadmin bir. Şimdi bunu çalıştırdığımda aslında first'ü Emre, ikincisi de second olacak. Emre true geldi. Burada daha güzel bir yapıyla, işte Destructuring declarations dediğimiz yapıyla bir daha yazalım bunu. Ne yapıyoruz aslında? Parantezler arasında sırası önemli. Sırası ile isadmin iki diyeceğim. Ve buna direkt pair'ı verebiliyorum. Şimdi burayı bir inceleyelim. Tabii önce yine bastıralım println'le ve aynı olduğunu gördükten sonra hemen biraz daha detay verelim. Bakıyoruz. Aynı sonuçları verdi. Güzel. Şimdi burada biz ne yaptık? Aynı anda iki tane e, property oluşturduk ve bu property'ler otomatik olarak sırasıyla buralara eşitlendi. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Arkadaşlar, bu şöyle çalışıyor. Aslında biz data class'larımızda e, tanımladığımız her bir property Java tarafında e, bir component oluşturuyor. Bir component fonksiyonu oluşturuyor. Ne demeye çalışıyorum? Aslında ben pair'e first ile erişmek yerine pair nokta component, bakın component bir diyebilirim. Second için de component iki diyebilirim. Burada e, component bir ve component iki data class'ları özel default olarak direkt oluşuyor. Kaç tane parametreniz varsa parametrelerin sırasıyla component bir, iki, üç ve diye gider. Buna component n diye bir e, kavram e, taktılar, söylediler. Bu component n kavramı data class'lara özel. Şimdi yine böyle çalıştıralım. Aynı sonuçları alacağız.
Component birin yine ben first'ü ve component ikinin second'ı, yani true olduğunu e, görüyorum. Şimdi biz kendimiz bir tane data class oluşturalım. Görelim bu component n mantığı nasıl çalışıyor. Hemen bir tane data class oluşturacağım. Atıyorum adına user diyelim. Bu name alsın. String olsun. Yine isAdmin olsun. Bir önceki örneğe benzesin ve boolean alsın. Şimdi buradaki koda bakmadan önce gelin bu data class'ın Java tarafında nasıl oluşturulduğunu görelim. Ben hemen şurada show kotlin bytes diyeceğim. Eğer sizde yanda yoksa şuradan yazabilirsiniz. Show kotlin e, bytecode. Bakın, yandakini inceleyelim. Çok detaylı incelememize gerek yok ama şöyle biraz aşağılara indiğimde şunu göreceğim. Isadmin var. Bakın, component bir diye bir tane fonksiyon oluşturmuş ve bu string. Buradaki string olduğu için. Ben gelin buradakini boolean yapayım. Bir daha bakalım. Şöyle aşağılara iniyorum. Bakın, component bir bu sefer string değil, değişti. Yine user nokta name diyor ama artık boolean dönüyor. Dolayısıyla şunu anlıyorum ben. Ben data class'larımı yazarken aslında arka planda generate edilen component e, fonksiyonlarım var. Dolayısıyla ben bunu otomatik olarak şöyle yazabilirim artık. Ben name'i şöyle alabilirim ve isadmin'i direkt bir tane user oluşturup işte user'a şöyle ve true dersem ve ben bunu println'le bastırırsam ne olacak? Name isadmin'i görmeyi bekliyorum. Direkt otomatik olarak bunları aynı anda parçalayıp aslında e, variable'lara atayabiliyorum. Bakın, Emre ve true geldi. Şey diyebilirsiniz. Ben user'ın e, sadece ilkini kullanacağım. Yani sadece name'ini kullanmak istiyorum. Bunu silerseniz, parantezler kalmak koşuluyla bunu silerseniz yine bunu çalıştıracak. Şimdi buradaki data class değil de sadece class olsaydı yazabilir miydim? Bakın, data class'ı sildim. Beni direkt uyardı. Çünkü bu name'i ben istediğim gibi parçalayamıyorum artık. Buraya name ya da isadmin dersem herhangi bir şey olmayacak. Peki ben class'larıma yine de bu özelliği gösterebilir miyim, yaptırabilir miyim? Evet, yaptırabilirim. Bunu yapan normalde neydi arkadaşlar? Bir component işte bir, iki, üç diye oluşturulan e, fonksiyonlarımız vardı. Gelin biz de oluşturalım. Operator function diyeceğim.
Component component bir diyeceğim. Ve buna da istersen ben burada name'i de döndürebilirim. Bakın name'i döndürdüm. İstersen başka şeyler de yazdırabilirim. Ben şimdilik name'i döndüreyim burada. Sonra ikincisini de oluşturmak istiyorum ya. Ona da operator fun component bu sefer iki olacak. Bu kadar basit. Buna da ben gideyim direkt true vereyim. Burada istediğiniz işlemleri yaptırıp bir şeyi return edebilirsiniz. Bakın fark ettiyseniz hata gitti. Artık e, birinci parametre e, bir string. Çünkü name bir string. Component iki de bir boolean. Şimdi ben geleyim bunu tekrar yazdırayım. E, şunu görmenizi istiyorum. Ben component iki burada hatta false yazayım. Burada true olarak oluşturdum ya. Component ikinin buradan okunacağını görmeniz için e, burayı böyle yazalım. Şimdi normalde şey bekleyebilir olabilirsiniz. Hani az önce component bir ve component iki oluştuğunda otomatik oluştuğu için ben bir şey yazmamıştım ama burada isadmin true, burada true beklemeyin. Çünkü ben burada e, kendi class'ıma özel operator function'lar ile komponentlerimi oluşturdum. Buradaki de fa- fark ettiyseniz direkt false olduğu için aslında isadmin parametresi benim için her zaman false olacaktır. Gördüğünüz gibi zaten Emre ve false'u döndü. Şimdi güzel, buraya kadar çok güzel. Data class'larımızda otomatik oluştuğunu gördük. Kendi class'larımıza da bunu e, bu özelliği verebiliyoruz. Peki benim elimde e, kendi yazmadığım bir class'ım olsa. Mesela ne olsun? Calendar olsun. Calendar eşittir calendar nokta get instance diyeceğim. Bakın bu class ben yazmadım. Bu Java'nın util'inden gelen bir class. Keşke şöyle bir şey olsa dediğiniz oldu mu hiç? İşte ben e, geleyim. Atıyorum date diyeyim. İşte month olsun. Bunun yanına da year olsun. Ve bunu direkt ben geleyim calendar calendar'a eşitleyeyim. Şimdi birincisi zaten bu olmayacak. Çünkü calendar e, bir class, data class değil. Dolayısıyla bu otomatik olarak oluşmuyor. E ben calendar'ın içine girip şey yazamıyorum. Operator function component bir, iki, üç diye yazamıyorum. Ne yapacağım? İşte Kotlin'in gücü arkadaşlar. Extension function kullanacağım. Bu kadar basit. Operator function. Normalde ne yazıyordum ben? Component bir değil mi? Ama benim e, kime artık component bir yazmam gerekiyor? Calendar tipine. Calendar nokta component bir yazacağım. Ve buna da ne diyelim? E, calendar'ın neyine ulaşsın? Bu neydi? Date'ti. Date'e ulaşsın. Bunu kopyalayayım. Component iki olsun. Bu da month'unu alsın. Buna artı bir diyeceğim sonuna. Çünkü biliyorsunuz month sıfırdan başlıyor burada. Doğru değeri vermesi için e, artı bir ekledim. Component üçe de geldim. Year verdim. Year için artı bire ihtiyacım yok. Gelin bakın e, hatanın gittiğini göreceksiniz. Bunu da println'le bastıralım.
Şöyle yazalım. Date'ini verelim. Month'unu verelim. Year verelim. Bakın, aynı anda e, benim olmayan bir class'a extension'lar yazarak, operator function ve komponentleri kullanarak aslında ben bunları istediğim gibi parçalayabilmiş oldum. Bence bu muazzam bir özellik. E, bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Destructuring declarations e, için söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.